Yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle Brawl Stars'a kupa kasacağız. Arkadaşlar, kulübümüz açık. Lütfen gelmeyi unutmayın. Rize kulübü arkadaşlar. Kulübe gelmeniz lütfen, kulübe gelin. Kulübümüz daha yeni açıldı arkadaşlar. Hadi bakalım, çekti hesaplaşma. Arkadaşlar, kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok çok Yalan mı? sekiz bit. Arkadaşlar, kana- kanalıma arkadaşları şey önermeyi unutmayın. Siri ne yapıyorsun Shelly? İyi yapsın Shelly. Oo, süper.
Hello, and a bottle of barnacles.
Aha be. Gel lan buraya küçük be. Alırım seni iki dakikada. Gel. Gel gel, sen geleceksin zaten buraya.
You smelly seagull.
Arkadaşlar, en küçük Arkadaşlar şey Muhammed Pro'yu Rod Hansı bacağı kırık ve Y T Emir'e videonu. Gel lan sen buraya, yeni gelen karakter. Ne lan senin adın? Ay alma abi, alma alma alma. Yok abi abi ya abi ya abi ya yazık olur, günah olur, sebep olur. Ben sana şimdi gösteririm zaten. Gel gel. Gel sen buraya. Gel. Gel, ben seni alacağım yakında. Ulan karakter var diye bana hava mı atıyorsun lan gerizekalı? Dayı merhaba. Oha ya. Hile var. Geleceksin sen buraya zaten. Oğlum gelin lan. Oha iki tane şey var. Oha iki tane alırım da canım gider anasını satayım. Oha dört dakika olmuş. Maşallah Leon'umuza bak. Hile var. Adamsın. Hile var kardeşim. Kardeşim hile var. Çok pis alıyor adamlar he. Şerefsizler. Gelin ula. Adama gelin adama. Gel. Gel hele gel. Gerizekalı öldü. Gel adamsın gel. Gelsene şu birazcık. Bir şey olmaz. Hileleri çok olur ha.
Yolo ho and a bottle of barnacles.
Bir de arkadaşlar sekiz bin like bekliyorum. sekiz bin like. Ben çoktan geliyorum. Lan git lan. Ay salak. Gel lan gel gel. Adam sen gel. Adam sen gel. Adam sen gel. Gel adam sen gel oğlum. Adam sen gel. Alırım seni ben zaten. Ha. Gel sen adam sen gel. Gel lan be. Adam sen gel. Adam sen gel. Adam sen gel.
Salty sea dog. Ahoy, mateys.
Ne var kardeşim ama ya. Ya ya adam adamına gel oğlum. Oğlum lan ben iki binlik adam, iki bin kupalık adam almışım lan. Hayırdır? Ben kaç kaç gibi. Hoppala. Orada bir karakter var. Uf, abi bir tane küfür ettirecek anasını. Gel lan adam sen gel. Adam sen gel. Adam sen gel. Aha Green. Gel la ula gel adamına gel adamına gel. Oha ya hile var ama. Hile var. Hoppala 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 hoppala. Alırım ben böyle. Hile var kardeşim. Evet. Ya of almaz hile var ya.
Ahoy, mateys!
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, abone olmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.